Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yorumlarda çok sorduğunuz videolarımı nasıl seslendiriyor bunu göstereceğim. Video başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. CapCut uygulamasını indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya giriyoruz. Arkadaşlar ben sizler için daha önceden bir tane taslak oluşturmuştum. Siz yeni projeye tıklayacaksınız ve çektiğiniz videoyu gireceksiniz. Arkadaşlar buradan sonra bazı yerlere fotoğraflar göstereceğim. Uygulamada video alamıyorum ne yazık ki. Yüklediğiniz video ile böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Alt tarafta metin belirleme kısmı var. Metin olan kısma tıklıyoruz. Ben böyle kısa bir metin girdim. Siz de ne konuşmasını istiyorsanız oraya onu yazın. Ben kısa bir şey yazdım sizlere göstermek için. Daha sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Alt tarafta metin okuma var arkadaşlar. Metin okuma kısmına tıklıyorsunuz. Otomatik olarak siz oraya ne yazdıysanız o çıkacak arkadaşlar. Büyük harflerle yazmayın. Büyük harflerle yazarsanız yapay zeka okumuyor. Metin okuma kısmından sonra arkadaşlar hangi dilde konuşmasını istiyorsanız önce yukarıdan bunu seçeceksiniz. Ben Türkçeyi seçtim ve kalın erkek sesini seçiyorum. Buradan sesin ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Aynı benim yaptıklarımı yapın. Daha sonra otomatikmen metin konuşma videonuza eklenmiş olacak. Buradan sonra yapmanız gereken bu yazdığınız yazıyı silmeniz, yazdığınız yazıyı da siliyorsunuz ve hazır. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Nerelerde ne konuşmasını istiyorsan siz de bu şekilde yazarak oraya bu sesi ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben bu ayarlarda videomu indiriyorum. Sizler de bu ayarlarda videonuzu dışarı aktarabilirsiniz. Son olarak bunu da göstereyim arkadaşlar. Ekranda ayarlarım yazıyor. Bu kadar emek veriyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer ki aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.